Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar kıymetli camiamız, kıymetli arkadaşlarımız. 2 Mayıs 2023 bugün günlerden. Seçim atmosferi iyice hızlandı, seçim süreci yaklaştı. Bununla ilgili biz hem siyasi parti yetkilileriyle uzman çavuşların özlük haklarının iyileştirilmesiyle ilgili görüşmeler yapıyoruz. Hem de Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'ndaki yetkililerle camiamıza zamanında sözler verildi. Bu sözler bugüne kadar bir şekilde olmadı, yerine getirilmedi. Biz bu sözlerin sonuna kadar takipçisiyiz. Uzman çavuşların muazzaf statüye geçirilmesi başta olmak üzere. Yine 6000 sayılı kanun mağdur arkadaşlarımızın mağduriyetleri. 3600 ek gösterge verildi fakat 3600 ek göstergeden dolayı birçok arkadaşımıza olumlu bir maddi katkısı olmadı. 110 lira, 115, 120 lira gibi bir getirisi oldu. Yine sözlerin dışında bizim olmasını istediğimiz seyyanen bir derece konusu var. Bunun da takipçisiyiz. Atama yönetmeliği, sağlık yönetmeliği, sicil yönetmeliği, yine baskı mobbing olayları, bunlar devam eden faaliyetler. Bizler bugüne kadar elimizden geldiğince uzman çavuş camiasına, uzman çavuş arkadaşlarımıza, emekli olmuş kardeşlerimize elimizden geldiğince her türlü manada yardımcı olmaya, destek olmaya gayret gösterdik. Bizlere ulaşan arkadaşlarımız olsun, televizyon programları, gazete haberleri, basın toplantıları, basın açıklamaları, bu tarz faaliyetler yürüttük. Yine de bu faaliyetlerimizin ardı arkası kesilmeden devamı gelecektir. Şimdi arkadaşlar emekli olmuş bir tane uzman çavuş kardeşimiz var. Oğlu okudu, avukat oldu ve bugünden itibaren Tüm Uzmanlar ve Emekliler Derneği'nin hukuk bürosunu kendisi üstlendi. Bizlere ulaşan, mağduriyet yaşayan bütün uzman çavuş kardeşlerimize sadece dosya masrafı, avukatlık ücreti değil arkadaşlar, dosya masrafı alarak sizlere hukuki konularda dava açma konusunda ya da diğer konularda yine yardımcı olacak. Bu camiamız için ya da sizler için çok faydalı, güzel bir, olumlu bir adım. Çünkü kardeşimiz herhangi bir avukatlık ücreti talep etmeyecek ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir ilk arkadaşlar.
Sendikaların falan avukatları var, yardımcı oluyorlar ama sendikalara herkes belli bir oranda aidat ödüyor. Bizler hiçbir arkadaşımızdan belli bir oranda aidat talep etmiyoruz. Herkes ya da destek olmak isteyen arkadaşlarımız gönlünden ne koparsa derneğimize destek oluyordu. Derneğimize destek olmuş olsun ya da olmasın, bize ulaşan, mağduriyet yaşayan bütün arkadaşlarımıza hukuki anlamda sadece dosya ücreti, dosya masraflarını karşılamak koşuluyla davaları açılacak ya da hukuki destek verilecek. Yine bunun dışında biz yönetmelikte bizlere dayatılan bazı konular var. Mesela arkadaşlar ordu evlerinden ve sosyal tesislerden uzman çavuşlar faydalanamıyor. Bunu önümüzdeki hafta yürütmeyi durdurma yönünde karar alması ile ilgili davamızı açacağız. Çünkü kanunen böyle bir hak yok. Sadece yönetmelikte yazılmış bir durum. Bunu önümüzdeki hafta idari mahkemeye taşıyarak uzman çavuşların ordu evlerinden ve sosyal tesislerden faydalanması ile ilgili davamızı açacağız. Yine bunun dışında atama yönetmeliği var, sağlık yönetmeliği var, sicil yönetmeliği var. Bunların baktığımız zaman kanunda hiçbir yeri yok. Tamamen amir inisiyatifinde ya da Milli Savunma Bakanlığı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Genelkurmay Başkanlığı tarafından yazılmış yönetmelik ve yönergelerle yürütülüyor. Biz bunları da meşru zeminde yine aldığımız eğitim, disiplin, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne duyduğumuz saygıyı herhangi bir şekilde kaybetmeden sadece mağduriyet yaşayan arkadaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesiyle ilgili hukuki anlamda bir mücadele yürüteceğiz. Yine bizim kırmızı çizgimiz uzman çavuşların muvazzaf statüye geçirilmesi, 6000 sayılı kanunların mağduriyetlerinin giderilmesi, emekli olmuş personele seyyanen bir derece verilmesi bir defaya mahsus. Bunlar da bizim kırmızı çizgimiz. Yine Kara Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde görev yapan arkadaşlarımızın tabanca dağıtımını yakından takip ediyoruz. Uzman onbaşılıktan uzman çavuşluğa geçişteki sıkıntıların, baskı ve mobbinglerin bitmesiyle ilgili mücadelemiz devam ediyor. Yine arkadaşlarımızın her türlü mağduriyetleri, sorunları, sıkıntılar, mesela üniversite sınavına giremeyen arkadaşlarımız var. Astsubaylığa geçiş oranları çok düşük. Bunların iyileştirilmesi ve düzeltilmesiyle ilgili biz dün olduğu gibi bugün ve yarın yine aynı şekilde mücadele edeceğiz. Şuradan bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Arkadaşlar Twitter'dan ya da Space odalarından uzman çavuşların özlük hakları iyileştirilmiyor. Biz bugüne kadar bu odalara, bu tarz oluşumlara hep mesafeli durduk. Bundan sonra da bu duruşumuz devam edecek. Bazı arkadaşlarımız bizleri eleştirdi. Eleştirebilirsiniz. Benim saygım sonsuz. Bakın siz Space odalarında hakkınızı aradığınızı zannederken, bir şeyler yaptığınızı zannederken uzman çavuşların er ve erbaşların yaptığı görevleri yapacaklar diye Yönetmelik yayınlandı. Resmi gazetede yayınlandı, yürürlüğe girdi. Siz Space odalarında hakkınızı aramaya devam ederseniz, Twitter'da hakkınızı aramaya devam ederseniz bununla ilgili bu tarz daha birçok faaliyet yürütülür arkadaşlar. Ben bir kez daha söylüyorum, biz asker kişileriz. Tüm meslek gruplarına saygımız sonsuz. Başka insanlar haklarını oralarda arıyor olabilir, oralarda anlatıyor olabilir. Ama biz asker kişiler olarak bizim hak arama yerimiz belli arkadaşlar. Kuvvet komutanlıklarımız, Genelkurmay Başkanlığımız ve Milli Savunma Bakanlığımız. Buradan kanun değişikliği teklifi hazırlanıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittiği zaman Milli Savunma Komisyonu üyeleri başta olmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki malum parti haricindeki tüm milletvekilleriyle biz bu konuyu görüşürüz. Ama altını kırmızıyla bir kez daha çiziyorum. Bunu anlamak istemeyen ya da anlayamayan arkadaşlarımız için bir kez daha söylüyorum. Uzman çavuşların hak arama yeri Twitter değildir. Twitter'daki space odaları değildir. Orada isterseniz 100 bin kişi toplayın, isterseniz 5 milyon tweet atın. Milli Savunma Bakanlığı'nın, Genelkurmay Başkanlığı'nın, kuvvet komutanlıklarımızın uygun görmediği hiçbir hak size Twitter'dan verilmez arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Bir kez daha söylüyorum, 14 Mayıs'ta ülkemiz bir seçime gidecek. Hem milletvekili seçimi hem cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Bizlere verilen sözlerin tutulmasını bekliyoruz. Bize söz veren insanları unutmadık. Bu konunun takipçisiyiz. Bizlere kim sahip çıkar, kim destek olursa biz de o insanlara sahip çıkıp destek olacağız arkadaşlar. Çünkü bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 200 bin tane uzman çavuş görev yapıyor. Emekli olmuş, ayrılmış, meslekten atılmış, farklı şekilde uzman çavuşluk müessesesiyle bir şekilde ilişkilendirilmiş. Baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 500 bin civarında arkadaşımız var. Bunlar aileleriyle birlikte baktığımız zaman 2 milyon civarında ya da 1,5 milyon civarında oy demektir arkadaşlar. Bizler kim bize verdiği sözü tutarsa, kim uzman çavuş camiasına hak ettiği değer verirse biz o insanlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya, destek olmaya gayret göstereceğiz. Bir kez daha söylüyorum, hakkımızı Twitter'dan aramıyoruz. Bizler tüm Uzmanlar ve Emekliler Derneği olarak uzman çavuşların hak arama yerinin Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Bakanlığı olduğunu biliyoruz. Bunu bir kez daha söylüyoruz. Bundan sonraki süreçte uzman çavuşlar dava açacakları zaman, hukuki anlamda desteğe ihtiyaçları olduğu zaman bu kardeşlerimize biz sadece dosya masrafı ödemek koşulu ve şartıyla hukuki anlamda destek olacağımızı buradan bir kez daha bildiriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görevde olan kardeşlerimize hayırlı görevler diliyorum. Suriye'de, Irak'ın kuzeyinde, Beyrut'ta, Kosova'da, Afganistan'da, Türkiye'nin her yerinde görevde olan, nöbette olan bütün arkadaşlarımıza hayırlı görevler, hayırlı vazifeler, hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.